Sadece biz nereye gitmiyoruz biliyor musun? Dağa gitmiyoruz. Sadece dağa gitmiyoruz. Dağa
Dağa çıksam.
Diyorsun ya burada yaşayacağım ama dağda yaşayayım. Dağda sen nasıl yaşamayı düşünüyorsun?
Dağa çıkarım ne demek biliyor musun? Gerekirse terörist olurum, süt parası alayım demek.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Sahi Steakhouse'un sponsorluğunda Kanal Türkiye başlıyor.
Satıldık. Satıldık.
Ne satıldı? Ne satıldı?
Sakinim. Niye sattın bir dakika? Niye sattın?
Abla dur. Bak kibar ablaya bak ne hale döndü.
Bulgur.
Abla.
Bayat pirinç. Yavrum.
Abla sen buradayım burada bir dakika. Sen kibardın, ne oldu ablaya daldın bir dakika.
Türkiye satıldı. Nereye gidiyoruz?
Tamam.
Bunun cevabını versin.
sakin
Bir dakika, nereye Gidiyoruz?
sakin olun.
Nereye gidiyoruz abi? Türkiye bitti.
Tamam, sakin olun.
Bitti.
Sadece biz nereye gitmiyoruz biliyor musun? Dağa gitmiyoruz. Tamam mı? Sadece dağa gitmiyoruz. Dağa
çıksam, keşke dağa çıksam da ben çocuğuma 1 litre süt alabilsem. He bunu.
Bunu alırsın, utanmaz.
Öyle bir şey var mı?
50 lira.
Ondan sonra nereye gidersek gidelim.
Ben şoktayım şu an.
Yeter ki biz dağa gitmeyelim, dağa.
Razıyım.
Kuyruklarını unutma.
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor abla ya? Ne oldu kibar ablalar, ne oldu?
Dur kibar. Sana yağ kuyruklarını unutmadık. 1 litre gazı unutmadık.
Evet,
ben 3 gün kuyrukta.
Elektriğe şu an ne kadar fatura veriyorsun?
Cebindeki telefonu çıkart bakayım, kaç paralık telefon? Haydi bitti işte bu kadar. Bu kadar. Hadi aç değilsin. Aç.
Her şey bu mu?
Açlık her şey.
Niye dalıyorsun koluna?
Bu mu?
Evet.
Bunu bu bende varsa ben zengin
Biz tuvalet kağıdını alamadığımız günleri unutmadık. Tamam mı? Vardı vardı.
Kuzum
Hadi gidin işinize.
Sayıyorsun sen. Bunu lüks mü sayıyorsun?
Namkörsünüz, namkör.
Burada ihtiyaç ama.
Tabii.
Tamam dur, bana konuş sen, bekle.
Sigortada kocamı bana gösterecek yoğun bakımda 100 lira para almadan beni içeri al. Git işine sen.
Bir dakika, bunu kaça verdin?
Kaça? Bırak git hocam. Alabiliyor musun?
Faizini,
hepimizin cep telefonu faturalarını topla bak. Kaç para ödüyorsun, kaç para?
Bunun faizini, vergisini bana ver. Bu telefonu iade edeceğim.
Namkörsünüz, namkör.
Başın da güzel.
Allah
faizini ver, ben gidip bu telefonu bırakacağım.
Sizin elinize bizi bırakmasın.
Teyze.
Amin.
Şimdi sakin olun.
Amin.
Sakin olun. Siz dediniz ki
1 litre gaz alacağım, çocuğumu yeni doğurmuşum.
Zaten burası karışık. Bekle.
6 saat kuyrukta durdum. Şimdi hepimiz doğalgaz yakıyoruz. Elhamdülillah verebiliyoruz. Hadi git. Hadi git işine. Köprüden 7 dakikaya karşıya geçiyorum. Daha ne istiyorsunuz namkörler?
O doğalgazı ben
Yok ki ya. Hadi gidelim evine. Ben ödeyeceğim para, hadi gidelim evine. Hadi evine. Ben ödüyorum. Emekliyim.
Oğlum, kadınlar konuşurken girebilir
Emekliyim, ödüyorum. Siz gençler namkör.
Ben saldım şu an.
Allah size fırsat vermesin.
Amin. Amin. Ama bak şimdi ben o doğalgazı yakamıyorum.
Dedin ya.
Bak bak.
Buna bir şey diyeceğim ya.
Aynen.
Burada aynen sen.
Ben mi?
Benim çayım Rize'de.
Ben biliyorum.
Bir dakika, benim çayımın Rize'de niye 1 liraya alıp da çayı markette bana 80 liraya
Bir dakika. Sen
Abla bir dakika ne olur.
satıyorsun?
kafelerde niye çay içiyorsun, kahve içiyorsun, İtalya niye içiyorsun?
Ben kafede çay içmiyorum.
Hadi git işine.
İtalya içmiyorum ya, bırak. Bak gel gel gel
Tamam, sizden baş edilmez.
Tamam bana gel abla, bana gel.
buraya gel.
Abla bana gel.
Sen benim çayımı 1 liraya alıyorsun.
Bağırma ne olur seslerin git.
Markette bana 80 liraya satıyorsun.
Tamam bir şey diyeceğim abla.
Evet, arpamı, sütümü 1 liraya alıyorsun. Markette 10 liraya, 20 liraya satıyorsun. Nerede bunun vergisi? Nerede bunun faizi? Benim buğdayımı 75 kuruşa alıyorsun. Bana ekmeği 5 liraya satıyorsun.
Ne yapsın? Bedavaya mı versin?
7 lira. Benden de oranında al.
70 kuruşa mı versin? Çay 3 lira, 3 liraya mı satsın?
Niye benden buğday 70?
Tamam bana niye bağırıyorsun abla ya?
Bir dakika. Benden nasıl alırsın 70 lira?
Tamam çayı şimdi şöyle diyeyim.
Kalıyor. Sen burada bugün niye geziyorsun? Paran var ki geziyorsun değil mi?
Yok, parasız gezemem.
Nasıl yok abla para?
Nasıl yok abla?
Üstüne başına baksana.
Nasıl görüyorsun üstünü başını?
Üstüne baş. Demek ki param var geziyorum. Bu adam da anlar size ya. Size yaranamıyorlar. Ne yapsalar yaranamıyorlar size. Kusura bakmayın da. Yani sen boş ver bence.
Ha şöyle git.
Abla bir dakika dur, bir dakika.
Abla sen bugün
Dağda diyorsun ya, burada yaşayacağım ama dağda yaşayayım. Dağda sen nasıl yaşamayı düşünüyorsun?
Hayır onu demedi. Bak dedi ki abla orada sen çok bilmiyorum ne söyledin, sinirden söyledin herhalde.
Süt parası almak için
Dedi ki hayır dağa çıkarım ne demek biliyor musun?
çıkarım.
Gerekirse terörist olurum süt parası alayım demek.
Evet.
Öyle mi?
Evet, evet.
Abla o zaman neyse tamam.
Evet.
Tamam evet tamam.
Ben şu an sütümü alamıyorum.
Yok.
Ben çocuğuma süt almak için dağa da çıkarım.
Başkalarının çocuklarını öldüreceksin öyle mi?
Hayır.
Öyle mi?
Hayır, başkalarının çocuğunu öldürmeyeceğim.
Öyle oluyor yani. Bu öyle oluyor. Dağa çıkmak o anlama geliyor.
Dağa çıkmak.
Dağa çıkmak o anlama geliyor.
Dağa çıkarım. Hayır.
Ben o yüzden sordum. Teşekkür ederim. Bir sonraki programa görüşmek üzere.